Merhaba sevgili dostlarım, Föş'ün Kıraathanesi'ne hoş geldiniz. Bugün beni çok üzen, maalesef toplumumuzun hiç ilgi göstermediği bir konu hakkındaki görüşlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. O da içinde bulunduğumuz bütçe krizi. Ve eğer böyle devam ederse hazine iflasa gidecek, temerrüte gidecek yani. Bu size bunun nedenlerini anlatacağım ama bence ispata gerek olan bir konu değil. Soru hakikaten bütçe krizde mi, hazine temerrüte gider mi değil, ne zaman gider olmalı eğer tedbir alınmazsa. Arkadaşlar, bir bütçe krizinde olduğumuzu nereden anlayabiliriz? Aslında biraz ekonomi okuyanlar veyahut da işte şirket muhasebesiyle ilgilenenler, finansmanla ilgilenenler aşağıdaki cümleyi duyduklarında haklı bu adam diyecekler. O da şu. Siz bu videoyu seyrederken Türkiye'de 2023 yılının milli gelir rakamları açıklanmış olacak. Herhalde %4 civarında büyümüş olacağız. Bir ülke %4 büyürken milli gelirin %5'i kadar bütçe açığı üretiyorsa o ülke batıktır kardeşim. Nokta. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Ha, alta gelecek yorumları da biliyorum ki bunlar da haklıdır. Cevap vermek de istiyorum. Ya usta sen ona ne bakıyorsun? Bu bahsettiğin %5'in %3'ü deprem harcamaları. Aslında deprem dışı harcamalara baktığında Mehmet Şimşek'in bütçeyi kontrollü götürmek için elinden gelen çaba gösterdiğini görebilirsin. Buna da katılıyorum. Evet, gerçekten hani yapılış tarzını beğenmiyorum. Mehmet Şimşek vergi artışları değil harcama tasarrufuyla bütçe dengesini sağlamalıydı ama deprem harcamalarının bu bütçe açığının %50'si %60'ını teşkil ettiğini de söyleyebilirim. Ama mesele şu arkadaşlar. Deprem harcamaları bir sefere mahsus değil ki. Önümüzdeki en az 10 yıl, 20 yıl bizimle birlikte olacak. Sen neden bahsediyorsun diyorsanız size söyleyeyim. Bir, yani Türkiye'de en son TEPAV'ın çalışması var ama herkesin kabul ettiği rakam. Depremin fiziki hasarı 100 milyar dolar. Biz daha bunun 30 milyar dolarını harcadık. Özel sektörde hane halkında para yok. Demek ki devlet daha 2 yıl böyle para harcayacak. O da bir şey değil arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ın, Sayın Kurum'un, diğer Ankara Hamza Dağ'ın vaatlerini dinlemiyor musunuz? Asıl deprem harcamaları kentsel dönüşümle başlayacak. İstanbul'da 650 bin konut 5 yıl içinde dönüştürülecek. Ve isteyene de her konut için 800 bin lirası hibe ve taşınma yardımı, yıkım yardımı olmak üzere 1,5 milyon lira teşvik verilecek. Ve bunun bütün Türkiye'de kentsel dönüşüme yansıtılması için de lobi faaliyetleri var ki bence doğrusu da budur. Arkadaşlar, senede 100 bin konut İstanbul'da, Türkiye genelinde 200 bin konutu dönüştürürseniz ki bence dönüştürmeniz gerekir. Bunun bütçeye olan yükünü kimse hesaplayamıyor mu bu ülkede? Peki bundan ikna olmadıysanız size bir şey daha söyleyeyim. Kardeşim, Bir ülkede bütün sosyal güvenlik hizmetleri kamu tarafından veriliyorsa, yani işte Sosyal Güvenlik Kurumu devlet bütçesinden eksiklerini gideriyor. O ülkede yaş ortalaması 34 olmasına rağmen çalışabilir nüfusun sadece %48'i istihdam edilebiliyorsa ve kayıtlı çalışan, sigorta ödeyen çalışan sayısı 30 milyonun altında, emekli sayısı 16 milyon civarındaysa zaten o ülkenin batık olduğunu söylemeye gerek yok. Bir şey daha söyleyeyim. Bu artık herhalde son ispatım olacak. Burada teslim olup artık ne içiyorsanız <laughs> şişeyi açacaksınız. Ocak ayı itibarıyla faiz giderlerinin toplam giderleri payı %11'e varmıştı. Arkadaşlar %5'in üstü tehlikelidir. AKP'nin en büyük gurur kaynaklarından biri bütçede faizin yükünü azaltmaktı. Hatırlayalım. Deprem kadar rahmetli Ecevit'i IMF ile anlaşma yapmaya zorlayan koşul faiz giderlerinin neredeyse bütün vergi giderlerine eş olmasıydı. Oraya doğru hızla gidiyoruz. Sebebi de şu: bir, bütçe açığı varsa borçlanma artacaktır. Dolayısıyla faiz giderleriniz de ona paralel artacak. İkincisi, bu faiz giderleri finansal nas dediğim bankalara zorla neredeyse sıfır getirili devlet tahvili kakalandığı döneme ait. Şimdi kur yavaş da olsa düzenli olarak artıyor. Kamu borcunun %60 takriben dövize endeksli. Bir de içeride borçlandığınızda enflasyonla uyumlu olarak devlet tahvili faizi öderse bütçe, bu işin nereye gideceği belli olur. Arkadaşlar, devlet vergi toplamadan harcıyorsa bu üç şekilde finanse edilir. Birincisi borçlanır. Ne zararı var? Devlet özel sektör kadar borçlanıyorsa kredi faizleri artar. Değil mi? Sonuçta hepimiz tüketici kredisi veyahut da kredi kartı kullanırken daha fazla maliyet öderiz. İkincisi vergileri arttırır. Bunu zaten Haziran'da yaşadık, geçen Haziran'da. Ve ne kadar canımızın yandığını biliyorsunuz. Seçimlerden sonra bir kere daha olacağını tahmin ediyorum. Ama bunu da bir yere kadar gidebilirsiniz. Çünkü daha 1980'lerde çok tartıştığımız Laffer eğrisi diye bir şey var. O da şu. Genelde vergiyi arttırdığında vergi hasılatı da artar bir noktaya kadar. O noktadan sonra insanlar vergi salınan alanda iş yapmamaya başlarlar ya da kaçağa saplanırlar. Biz alkol ve tütün ürünlerinde bu noktaya çok yakınız. Hatta geçmiş bile olabiliriz. Yani vergileri arttırdıkça insanlar daha çok kaçak ve kendin yap kendin içe yöneliyorlar. Dolayısıyla kalıcı bir bütçe açığını, yapısal hale gelen bir bütçe açığını Vergi artışlarıyla da kapatamazsınız, bir de halk isyan eder. Yani seçimden sonra bazı kaynaklara göre bazı tüketim maddelerinde KDV %25'e yükselecek. Yeniden ÖTV artışı yapılacak akaryakıtta filan. Yani bunlara nereye kadar toplum müsaade edecek? Üçüncüsü ve en kötüsü, Merkez Bankası para basar, monetize eder, parasallaştırır borcu. O zaman da hiperenflasyonla tanışırız. Arkadaşlar çok tehlikeli gelişmelerden bahsediyorum size. Bakın, dünyada ortam her gün değişiyor. Bundan bir ay önce uzmanlar arasında bir konsensus vardı. Fed Mart'ta faiz indirimine başlıyordu ve bu sene 6 kez faiz indiriyordu. Gelecek sene de en az 4 kez daha indiriyordu. Bakın artık piyasalar Haziran'da dahi faiz indirimi fiyatlamıyor. Sene sonuna kadar Fed'in 3 kez faiz indirmesi fiyatlanıyor. Ben daha da kötüsünü söyleyeyim, bu da gerçek olmayabilir. Neden? Çünkü Amerikan ekonomisi, bu konuda da bir video yapmayı planlıyorum önümüzdeki günlerde. Fed'le ilgili bir video zaten özel kanalıma şu anda girmiş olmalı. Eğer bir katıl bedeli öderseniz 25 lira orada seyredebilirsiniz. Orada bu konuya değiniyorum. Amerikan ekonomisi mucizeler yaratıyor. Bir süre sonra da enflasyon yaratmaya başlayacak. Peki Fed'le bizim bütçe açığının ne alakası var? Çok basit arkadaşlar. Biz bütçenin bir kısmını dışarıdan borçlanmak zorundayız. Fed faizleri indirmezse ABD tahvil faizleri yüksek kalır. Bu bizim borçlanma maliyetlerimizi etkiler. İkincisi, ABD doları diğer bütün para birimlerine karşı yükselmeye başlar. Yeniden yükselişe başlar. Bu da tabii ki bizim dış borçlarımızın TL olarak maliyetini yükseltir. Ve arkadaşlar tabii en son olarak da gerek borsanın prim yapması, gerek Merkez Bankası rezervlerinin yükselmesi, gerekse de iç borçlanmanın rahat sürdürülmesi için dışarıdan sıcak para gelmesi lazım. Türkiye'nin sağlam bir hikayesi varsa sıcak para hep gelir. Ama Fed'in faiz indirmediği bir ortamda daha nazlanarak gelir, daha az miktarda gelir. Özetle söylemek gerekirse yani bu ya biz ne kadar borçlanırsak borçlanalım, dünya zaten geniş bir yer. Fed de faizleri indiriyor, bize bol bol borç verir demek hiç doğru değil. Dün işte paraanaliz.com web sitemize koydum. Dünya Bankası uyarıyor. Eğer diyor Fed faizleri ve ABD doları, bunu ben ekliyorum, düşmeyecekse o zaman gelişmekte olan ülkelerin önemli miktarında, sayısında temerrütlerle karşı karşıya kalacağız diyor. Dolayısıyla başlığım size kapakta ve girişte söylediğim cümle de bir trafik tuzağı değildi. Hakikaten böyle gidemeyiz. Yani birkaç yıl içinde duvara toslayacağız. Belki daha da erken toslayacağız. Arkadaşlar bir de bütçenin kendi içinde organik şeyleri var. Kara delikleri var. Bunlardan bir tanesi herkese enflasyon kadar zam yapmak. Bunun bir kısır döngü olduğunu bir tek ben mi görüyorum?
Çünkü geçmiş enflasyonu kompanse etmek için zam yaptığınızda bütçe giderleri de otomatik olarak artıyor. Üstelik enflasyonu da katılaştırdığınız için o zammı alan da sevinemiyor. Bunun tek çaresinin bu zamları durdurmak ve enflasyonla başka yöntemlerle mücadele etmek olduğunu anlayıncaya kadar bütçe giderleri kontrol edilemez bir şekilde artmaya devam edecek. İkincisi, eğer doğru hesapladıysam 2023 yılında bu yap işlet devret veyahut da işte kamu özel işbirliği modeliyle başımıza kakılan altyapıya, köprülere, yollara, havaalanlarına ve kent hastanelerine 150 milyar lira ödemişiz devlet bütçesinden. Bu açık gittikçe büyüyecek. Çünkü o kurumlar enflasyon veya dolar kadar zam yaptığı sürece halkımızın gelirleri o köprüleri, hava yollarını, otoyolları kullanmaya yetmez. Dolayısıyla sürekli olarak devlet kesesinden ödeyeceğiz. Kent hastaneleri zaten başlı başına bir tuzak. Onların para kazanmasına imkan yok ve sağlık hizmetlerinin fiyatları çok hızlı arttığı için de devletin bunlara yaptığı sübvansiyon her yıl artacak. Ve en sonunda da söyledim. Sosyal güvenlik giderleri başa çıkılamaz hale geliyor arkadaşlar. Türkiye yeterli istihdam üretemiyor. Sayısı hızla artan emeklilerin maaşlarını ödemek için. Ürettiği istihdam da artık asgari ücret kadar para kazanabiliyor. Bunların ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu size artık anlatıyorum. Peki buradan çıkış yok mu? Var. Var tabii ki yani ama çok acılı olacak bizim için. Bir, yani seçimden sonra Erdoğan'ı bekleyen çok zor kararlar var. Eminim Mehmet Şimşek'le Fatih Karahan ve Cevdet Yılmaz gidip anlatacaklardır. Yani bir, para politikası yeteri kadar sıkı değil. İş talebi soğutamıyoruz. O da enflasyon ve cari açığa neden oluyor. İki, bu iş faiz arttırmakla olmuyor reisim. Yani bizim muhakkak bütçe harcamalarına bir disiplin getirmemiz gerekecek. Vergi paketi kesin. Yani zaten bütçe harcamalarına disiplin getirecek olsak da ilk önce kanamayı durdurmak için çok sert bir vergi paketi açıklanacak. Servet vergisinden dahi bahsedenler var. Ki bence konulması da gayet doğru olur. Hatta yani Erdoğan çok zorda kalırsa ikinci konutlara vergi veyahut da işte kiralara daha sıkı denetim veyahut konut satışlarına daha fazla vergi gibi aslında onun canını çok yakacak tedbirlere de razı olabilir. Yani işte bu vergilerle hani milli gelirin %2'si ile 3'ü kadar bir rakamı tasarruf edip bu seneki bütçe açığını makule indirebiliriz. Ama dediğim gibi vergiler geçici bir çözüm. Muhakkak bütçeye tırpan atılması lazım. Nerede tırpan atılacak? Arkadaşlar yatırımlar kaleminden başka bir şey akla gelmiyor. Savunma sanayi harcamalarında yani gereksiz olan, eğer yapmazsak vatandaşın hayati faaliyetlerini yerine getiremeyeceği her türlü şeyden fedakarlık edeceğiz. Eğitim ve sağlık en son geliyor. Tabii ki milli savunma da şart ama orada da bazı projeler ertelenebilir. Benim geçen gün baktım Ocak bütçe rakamlarına.
Aşağıda tabloyu görebilirsiniz. Bütçenin %25'i kadarlık olan kısmından kesinti yapılabilir. Yani bunun da belki ilk önce 1/4 sonra yarısının kesilmesi lazım. Yani nereden bakarsak bakalım bizim deprem harcamaları dışı, faiz dışı bütçe açığını sıfıra indirip arkasından artıya geçirmemiz lazım ki ekonomik istikrarı sağlayalım. Eğer, bu konuda da video çekeceğim. Eğer Erdoğan hedefine nail olur da İstanbul'la Ankara'yı geri kazanırsa, İzmir'i kazanacağını onu da düşündüğünü zannetmiyorum. Muhtemelen Mehmet Şimşek'e bu yetkiyi verecek. Ama kazanamazsa belki Mehmet Şimşek'i görevden alacak. Tehlikeli bir senaryo daha var. Erdoğan ve Bahçeli ummadıkları bir zafer kazanıp bütün büyük illeri de tulum çıkartırlarsa muhtemelen anayasa değişikliğine gidecekler. Onun pişirilmesi bir yıl sürer. Gelecek sene işte Şubat, Mart gibi anayasa referandumu planlanır. O zamana kadar da bütçe politikası sonuna kadar gevşetilir. Herkese para dağıtılır ve işte o zaman hakikaten Türkiye 2025 yılında temerrütü konuşmaya başlar. Biraz global konjonktürün lehimize gelişmesi büyük ölçüde Mehmet Şimşek'in çabalarıyla 700-800 baz puanlardan 300 baz puana inen CDS'in yeniden 700 baz puana çıktığını, Eurobond getirilerinin şu anda 7,5 civarında galiba yeniden 10'a 11'e çıktığını görürüz ve onun üzerindeki getiriler de zaten dünya standartlarında o ülke iflasa gidiyor anlamına gelir. Böyle zor bir durumdayız. Maalesef ülkemizde ekonomistler ekonomik istikrar programının başarısını ve eksiklerini para politikası üzerinden tartışıyorlar. Bunun yanlış olduğunu söylemiyorum. Ama en önemli sorunumuz inanın şu anda enflasyon değil. En önemli sorunumuz artık bütçe açığı oldu. Her şeyin kökünde de o yatıyor. Şu anda zaten ya enflasyon iç talepten geliyor. İç talebin artmasının tek bir nedeni de sene başında yapılan zamlar. Yani meslektaşlarımdan da rica ediyorum, bütçeyi konuşalım ve sizi de bilgilendirme ihtiyacını hissediyorum. Eğer bu hükümete oy verirseniz, eğer bütçe harcamalarının kısılması konusunda gerekli fedakarlığı göstermezseniz vergileriniz artacak ve size verilen bütün zamları yeniden vergi artışları ve enflasyonla kaybedeceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, oldukça tatsız bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi biz özgün içerik üreticileri YouTube'dan hemen hiçbir şey kazanmıyoruz. Zengin olmak niyetinde de değilim ama yapım masraflarını karşılamak için daha fazla gelir elde etmek isterim. Bunun için sadece abonelerin seyredebildiği videoları yerleştirdiğim Katıl kanalım var. Katıl butonunu tuşlayarak katılabilirsiniz. Aylık gideri en son baktığımda 25 liraydı. İstediğiniz zaman da aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Hepinize keyifli günler diliyorum.